Bakan Şimşek açıkladı.
Vergi sistemi yenileniyor hikayeyi yazan, C N N Türk Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlıkları yürütülen yeni uygulamalara ilişkin değerlendirmede bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bildirim yükümlülüklerinin azaltılması, vergiye gönüllü uyum ile kayıt dışı ekonomiyle mücadelenin artırılması ve bürokratik süreçlerin azaltılması amacıyla bir dizi uygulamayı devreye alıyoruz. Bu kapsamda, gider pusulasını elektronik ortama taşıyor, e-defter uygulamasını yaygınlaştırıyor, B A B S bildirimlerini kaldırıyor ve elektronik tebligatın kapsamını genişletiyoruz.
Açıklamasında bulundu.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, A muhabirine, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlıkları yürütülen yeni uygulamalara ilişkin değerlendirmede bulundu. Mükellefe kolaylık sağlayacak bir dizi tebliğ taslağı üzerinde çalıştıkları bilgisini veren Şimşek, söz konusu taslakları kısa süre içinde görüşe açacaklarını söyledi. Şimşek, uyumlu mükellefin her zaman yanında olduklarını, onların yükümlülük ve maliyetini azaltan her türlü adımı atacaklarını ifade ederek, bildirim yükümlülüklerinin azaltılması, vergiye gönüllü uyum ile kayıt dışı ekonomiyle mücadelenin artırılması ve bürokratik süreçlerin azaltılması amacıyla bir dizi uygulamayı devreye alıyoruz. Bu kapsamda, gider pusulasını elektronik ortama taşıyor, e-defter uygulamasını yaygınlaştırıyor, B A B S bildirimlerini kaldırıyor ve elektronik tebligatın kapsamını genişletiyoruz.
Diye konuştu. Flash Haber mirasçılara ikinci güzel haber.
Devlet her ay para ödeyecek, bir virgül altı milyon mükellefi ilgilendiren B A B S bildirimleri kaldırılacak. Yarın detaylarına ilişkin bilgi veren Şimşek, bilanço esasına göre defter tutan mükelleflerin alım ve satımlarının bildirilmesi amacıyla iki bin sekiz yılından itibaren aylık dönemler halinde alınmaya başlanan B A B S bildirimlerini kaldıracaklarını bildirdi.
Şimşek, bilanço esasına göre defter tutan yaklaşık bir virgül altı milyon mükellefi ilgilendiren
Forumlara olan elektronik belge uygulamalarındaki artış ve kurumlar arası veri paylaşımının etkinleştirilmesiyle azaldığına işaret ederek, bu durumu dikkate alarak söz konusu bildirim forumlarının alınmasına ilişkin uygulamayı yakın zamanda sona erdireceğiz.
Dedi.
Bilanço esasına göre defter tutan tüm mükelleflere, defter tutacak hali hazırda bilanço esasına göre defter tutan yaklaşık yedi yüz yirmi bin mükellef tarafından kullanılan e-defter uygulamasının kapsamını genişleteceklerini vurgulayan Şimşek, hazırladıkları taslakla, bilanço esasına göre defter tutan tüm mükelleflerin e-defter uygulamasına dahil olmasının öngörüldüğünü dile getirdi. Şimşek, yaklaşık bir milyon mükellefin uygulamaya dahil olacağına dikkati çekerek, e-defterlere ilişkin berat dosyalarının gönderilme sürelerinde de değişiklik yapacaklarını bildirdi. Elektronik belge uygulamaları yaygınlaştırılacak vergi mükellefleri tarafından düzenlenmesi gereken fatura, irsaliye, serbest meslek makbuzu gibi dokuz belgenin elektronik olarak düzenlenebildiğini belirten Şimşek, şöyle devam etti: elektronik ortamda düzenlenen bu belgeler muhataplarına elektronik olarak iletildiğinden hem zaman hem de kağıt, toner, posta ücreti gibi masraflardan çok büyük oranda tasarruf ediliyor.
Bu belgelerin arasına gider pusulasının da eklenmesi için bir çalışma yapıyoruz. Hem alıcı hem de satıcı tarafından imzalanması gereken bu belgenin elektronik ortamda ya da iletişim araçları kullanılarak onaylanmasının sağlanması üzerinde duruyoruz. Halihazırda muhatabına bir kağıt çıktısı verilen e, müstahsil makbuzunda da benzer yöntemin kullanılması planlanıyor. Ayrıca, vergi mükellefleri tarafından düzenlenen ve bu yıl için altı bin dokuz yüz lira olan fatura düzenleme limiti altında kalan faturaların da elektronik ortamda düzenlenmesi temin edilerek muhasebe ve beyan süreçlerinin etkinleştirilmesi hedefleniyor. E-tebligat ile posta masraflarından dokuz milyar liralık tasarruf. Tasarruf. Gelir İdaresi tarafından iki bin on altı yılında kullanıma sunulan ve dokuz virgül iki milyon kişi tarafından kullanılan elektronik tebligat, e-tebligat uygulamasıyla tebligatlara ücretsiz olarak internetin olduğu her yerden ve her zaman ulaşılabilmesinin mümkün olduğunu anımsatan Şimşek, ayrıca kendisine tebligat gönderilen kişilerin anlık olarak S M S ve posta yoluyla bilgilendirildiğini söyledi. Şimşek, Başkanlığın e-tebligat sistemini Ticaret, Kültür ve Turizm Bakanlıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü başta olmak üzere sekiz kamu kurumunun da kullandığına dikkati çekerek, altı farklı kurumla entegrasyon çalışmalarının devam ettiğini belirtti. E-tebligat uygulamasıyla bugüne kadar yüz altmış altı virgül beş milyon belgenin elektronik ortamda tebliğ edilmesiyle sadece posta masraflarından yaklaşık dokuz milyar lira tasarruf edildiği bilgisini veren Şimşek, tebligatlardan hızlı, etkin ve ücretsiz haberdar olunması amacıyla araç alanların da e-tebligat uygulamasına dahil olmasına ilişkin çalışma yapıyoruz. İlk aşamada sıfır araç alanların uygulamaya dahil olması planlanıyor.
Dedi.
on iki Ağustos iki bin yirmi dört, Mali Müşavirlere Yetki Kolaylığı Bakan Şimşek, vergi mükelleflerinin beyanname ve bildirimlerinin verilmesi başta olmak üzere vergisel yükümlülüklerinin önemli bir kısmının mali müşavirler tarafından yerine getirildiğine işaret ederek şunları kaydetti: yapılması planlanan değişiklikle mükelleflerin, aralarında aracılık ve sorumluluk sözleşmesi bulunan meslek mensuplarını da dijital vergi dairesinde yer alan hizmetlerden yine kendi belirledikleri için işlem yapabilmeleri konusunda yetkilendirebilmeleri söz konusu olacak. Böylece mali müşavirler, mükelleflerin bilgilerine gerek duymadan kendi bilgileri ile dijital vergi dairesine giriş yaparak yetkili oldukları işlemleri mükellefleri adına yapabilecek. Yapabilecek.